Şimdi bak bunları nasıl diziyorsun biliyor musun?
Aynı olalım.
Aynı olmayacak. Bu sıralarda birer tane renk olacak şekilde. Yani iki tane mavi yan yana gelmeyecek. İki sarı yan yana gelmeyecek. Tamam mı?
Sadece aynı renkler mi gelecek?
Hayır, farklı renkler gelecek. Mesela şöyle bir kırmızı koydun. Bir mor koyacaksın. Bir sarı koyacaksın. Bir mavi koyacaksın.
Ha. Öyle mi?
Şimdi buraları düzelteceksin. Hadi yap bakalım. Her sırada birer renk olacak. Evet, çok güzel gidiyorsun. Ama oldu mu? Bak iki sarı yan yana geldi. Nereye koyman gerekiyor?
Anladım.
Oldu şimdi. Sarıyı nereye koyacaksın? Çok güzel. Oldu mu?
Evet.
O sırada iki mavi yok mu? Bak iki mavi oldu.
Ama orası birleşik değil.
Hayır, birleşik.
O zaman böyle oldu.
Şimdi oldu, evet. Bitmedi. Buralar var.
Tamam.
Yap bakalım.
Oraya da
Buraya ne gelecek?
burayı daha mı gerek gelecek? Çok kolay bu.
Hayır. Bak bu var burada. Bak bu da burada.
Ha, tamam, oraya da koyalım. Kırmızı koyalım.
Evet. Aferin sana. Kırmızı koyacaksın. Peki buraya ne gelecek? Çok güzel. Devam et şimdi. Sarı oldu mu? Neresi? İki tane sarı yok mu orada?
Burada mavi var, burada sarı var.
Burada sarı var. Bak. Aynı sıra değil mi bu?
Çok bir iyi bir.
Tamam, şimdi oldu. Peki bu ikisini nasıl yapacaksın bakalım? Güzel. Peki burası? Harika. Çak bakalım.